Evet, merhaba arkadaşlar. Çiçek sever dostlar, kıymetli takipçilerim. Bu menekşeler özel tür menekşeler. Bunlar benim menekşelerim değiller. Ne yazık ki. Ben kendim üretemedim. Bizim bir grupta bunları bir arkadaş bunun üretimini yapıp satışını yapıyor. Bunlar harika, süper menekşeler. Bunları paylaşıp gözümüz, gönlümüz açılsın dedim. Harika bir şey bunlar. Rengarenk, desen desen. Menekşe dediğim böyle olmalı. Benimki bir cecik açınca gözünün içine bakmaktan o da kuruyup gidiyor. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Bunlara bakınca benim gönlüm açılıyorlar. Ay, çok güzeller. Yaprakları çiçeğinden güzel. Bunlar farklı bir şey bunlar. Harika bir şey. Bunlar ben e, şeylerde göremiyorum hiç. Çiçekçilerde bunlardan yok. Bunlar özel turmuş. Nereden getiriyorlarsa harika bir şey bunlar. Bunlar e, benim bir grup arkadaşımın menekşeleri. E, bunlar çok çok güzeller. Artık bunları size göstermek istediğim, azıcık göz bakışımız değişsin. Azıcık farklı farklı menekşeler, çiçekler görelim. Harika bir şey bunlar. Yapraklar bir başka güzel. Kendileri bir başka güzel. Ey Rabbim, sen neler yaratıyorsun. Şunlara bakar mısınız? Allah'ım ya Rabbim, şu güzelliğe bakar mısınız? Bu nasıl bir şey? Bu kadar renk, bu kadar desen, bu kadar farklı farklı. Çok süperler. Ay ay, buna bayılıyorum. Şu çok güzel. Çok güzel bu. Bunun yaprağı bak, bu da tom, şey tomurcuk çıkarıyor. Yaprağı da çok güzel. Harika bir şey bunlar. Şunun rengine bak. Ay harika, süper renkler. Morun kaç tonu, kaç çeşidi, kıvır kıvır olanı, düz olanı, mavinin farklı çeşitleri, rengarenk. Şuna bakar mısın? Morun başka bir türü, çiçeği harika, yaprağı harika. Allah Rabbim sana sonsuz şükürler olsun. Bunlar hep bizim için yarattın Rabbim. Sana sonsuz şükürler olsun. Dünyamızı, bütün ülkemizi güzel eyle. Bu yarattığın bu çiçekler gibi yüreklere huzur, mutluluk, sağlık, sıhhat nasip eyle ya Rabbi.
Bu daha değişik bir şey böyle. Kenarları böyle fırfırlı sanki, farklı bir şey. Şuna bakar mısın? Ay ay ay. Ay. Bayılıyorum bunları. Bunları seyretmek harika bir şey. Şuna bakar mısın? Beyaz ve yanında bir tane bordo rengi var böyle. Ebruli sanki. Ebruli böyle mi? Allah'ım bunu nasıl böyle yaratıyorsun? Rabbim şuna bakar mısın? Çeşit çeşit rengarenk. Ebrülisini mi ararsın, düzünü mü ararsın, fırfırlısını mi? Allah'ım sana akşama kadar şükretsek verdiğin güzellikler için, verdiğin nimetler için yine sana, yine sana şükretmiş olamayız. Şu güzelliğe bak, etrafı fırfırlı, beyaz fırfır. Yetiştiren arkadaş da çok süper. Menekşenin dilinden anlıyor. Harika süper menekşeleri var. Şuraya bakar mısın? Farklı farklı. Yani bu de, bunun modelinin şeklinin sonsuz yani. Bu kadar çeşit menekşe türü. Şunun rengi de çok harika. Yaprağı de, yaprağı kendinin çiçeğinden güzel. Bu daha farklı bir pembe. Şuna bayılıyorum. Şu yapraklarına bakar mısınız? Bu da böyle fırfırlı yine pembe. Bu şuna bakar mısınız? Allah'ım Allah'ım bu düz ama yaprağı çok güzel. Çiçeği de süper renk. Bu, bu da katmerli. Gül gibi açıyor. Bakar şunlar hep gül gibi açıyorlar. Yaprakları da farklı renkte. Farklı desende çiçekleri, yaprakları hepsi farklı farklı. Ay vay vay. Evet, aşk bunlar, aşk. Hayatın aşkları, hayata anlam katan güzellikler. Güzel kızlarım benim, canlarım. Hıh. Yapraklarım da çok güzel benim. Ay vay benim çiçeğim, bu ne böyle nazar boncuğu mu nedir? Şarkımı söylesem, bunlara ne söylesem, bunlara nasıl bir sevgi sözcüğü göstersem hiç bilemiyorum. Bunlara söylenecek başka hiçbir sevgi sözcüğü bulamıyorum. Bu sarı, ne kadar güzel bir sarı görüyor musunuz? Allah'ım ya Rabbim ya. Pembenin rengine bak. Ay şunun güzelliğini görüyor musunuz? Allah'ım ya Rabbim bu ne güzellik ya.
Bunlara söylenecek en güzel şey nedir? Buna bir sevgi sözcüğü bulamıyorum. Çok seviyorum. Allah'ım ya Rabbim. Bunları sen yarattın. O yeşil yaprakların arasından bu çiçekleri, bu renkleri sen çıkarıyorsun Allah'ım. Yaprakları desenli. Şuna bakar mısın ne güzel. Ay vay vay. Evet. Ay canım canım canım. Bak onun göbeğinden. Ay ne kadar güzel açıyor şuna. Ay vay vay bayılıyorum. İçime fenalık gelecek şimdi bunlar <laughs> seyrederken. Amanın. Bunların hepsinden alayım derken nereye sığdıracağın, eve sığmazlar. Hepsi, hepsi birbirinden güzel. Harika renkler, harika yapraklar, süper çeşitler. Bu ne Allah'ım ya Rabbim.